Merkez üssü Kahramanmaraş'ın Elbistan ve Pazarcık ilçesinde 6 Şubat günü 7.7 ve 7.6 büyüklüğünde meydana gelen depremlerde Mersin'de bazı binalar etkilenmişti. 20 Şubat'ta Hatay merkezli meydana gelen 6.4 ile 5.8 büyüklüğündeki depremlerin ardındansa bazı binalara ağır hasarlı raporu verildi. Kahramanmaraş ve Hatay merkezli depremlerin ardından Mersin'de ağır hasar alan 8 katlı binanın kontrollü yıkımına başlandı. Mezitli ilçesi Deniz Mahallesi'nde depremlerde ağır hasar aldığı tespit edilerek yıkım kararı verilen binanın bulunduğu Baykent sitesinin çevresinde güvenlik önlemleri alındı. Ekipler iş makinesiyle 40 dairenin yer aldığı apartmanı yıkma işlemlerini başlattı. Sitenin yöneticisi Mehmet Çimen, binanın 20 Şubat'ta boşaltıldığını ve binayla bitişik nizamdaki iki sitede de hasar olduğunu belirtti.
Şu anda burada 6 Şubat'taki depremden sonra biraz hasar gördü. Fakat 22 Şubat'ta gece saat 10 gibi olan depremde çok büyük hasar gördü. Yan yattı neredeyse bina. Yapının riskli olduğu ve hayati tehlike arz ettiği için şu anda mühürlendi, işlemler yapıldı ve yıkım şeyine geçildi. Burası Kayısı Kent, Yeşilkent ve Batı Baykent. 3 site tek parsel üzerinde.